Merhabalar. Balık avlayanlar var mı? Ben balık avlamayı çok seviyorum ve balık avlarken hangi balığı avladığınız çok önemli. O balık için hangi yemi kullandığınız daha da önemli. Hatta birkaç kişi yan yana balık avlarsınız. Atarsınız, tutarsınız. Yanda bir adam yakaladı mı hemen gider dersiniz ki abi yem olarak ne kullandın? Ya bizim bu Ege'de çupra, mercan gibi balıkları avlamayı biz çok seviyoruz. Mamun atarsın, mamun takarsın yem olarak. Mamun geldiği zaman herkes mamun takmaya başlar. Sardalya kesip takarsın. Bir kişi sardalya ile balık yakaladığı zaman hemen sen de sardalya takarsın. Yani balık yakalamak için yem takarsın. Fare yakalamak için kapanın içine peynir koyarsın. Ya avcılıkta bu çok yaygın bir metot. Bunlar aslında kasinolarla ilgili yemek ve açık büfelerle de geçerli. Tabii ki kumarhaneler sadece yemekle insanları içeri çekmiyorlar ama içeri çektikleri insanların önüne her türlü yemi veriyorlar ki içeridekiler yesin, içsin, sıçsın, oteldeyse yatsın, kalksın, kumar oynasın. İşte bu akşam kasino yemeklerini konuşuyoruz. Bakalım burada kimler var? Ömer Terzioğlu, Serdar Baba demiş. Canım Ömer selamlar. Polonya'dan selamlar abi demiş Fion Crowley. Sana da selamlar. Çok güzel memlekettir. Mesut iyi akşamlar. İyi akşamlar abi. Bir bekle gelsinler abi, bu ne acele. Tamam Ömerciğim, giriş yaptık, anlatacağız yavaş yavaş. Abi canlı yayında yakaladım seni demiş. Bravo diyorum Sergey. Evet, çok seyahat ediyorum şehirden şehire. İzmir'deyim. Birkaç günlüğüne geldim. Burada bir restoran işleri var. Biliyorsunuz Uzak Doğu restoranları. O yüzden de hazır sizi de yakalarım burada diye bir canlı yayın patlatalım. Konumuz kasino yemekleri. Selamlar Serdar amca. Üstündeki neymiş öyle? Üstümdeki böyle uzak doğulara özgü bir kimero. Nasıl, beğendiniz mi? Abi saçlar stresten mi gitti demiş. Hayır, böyle olmayı kendim tercih ettim. Ben hep kel olmak istiyordum ve nihayet kel oldum 1996 yılında. Toplaşın bakalım. Kasino yemeklerinden ve kasino işindeki yemeğin öneminden bahsedeceğiz. Bir sürü insan bana dedi ki, tabii benim oğlum Tuna Tavus olunca abi Tuna ile gidin kasino yemeklerini yiyin falan. Tabii ki kumarhanelere gitmek için Kıbrıs'a, Karadağ, Bulgaristan'a falan gitmek lazım. 3-5 tane kumarhane olacağız. Biz de gideceğiz, orada yemek yiyeceğiz. Lan beni zaten herhalde çok haz etmezler. Almayız da demezler ama ulan der bu herif kumarı kötülüyor, bilmem ne yapıyor. Bak kumarhaneye geldi. Benim çatır çatır resimlerimi çekerler. Tuna'yı tanırlar. Tuna da derler ki ulan bunun oğlu da burada şimdi beleş diye bütün yemekleri yer diye arkamızdan laf ederler. O yüzden de bunu çekmiyoruz. Ama size kasinolarla ilgili o çalıştığım yıllarda Yani bundan 25 sene önce bıraktım ben kumarhaneyi. Bugün yine bir arkadaşınız yazmış. Abi 35 sene kumarhanelerde çalıştın. Milletin parasını aldın, şimdi kumarı kötülüyorsun. Lan oğlum ben 35 sene iş hayatında çalıştım. 25 sene önce kumarhaneleri bıraktım. 10 sene çalıştım. Ama matematik doğru, 25 artı 10. Arkadaşımızı tebrik ediyorum. Toplama yapmasını biliyor. Evet. Kumarhanelerde yemek en önemli şey değildir ama hizmet sektörünün en üst noktası kumarhaneler olduğu için, yani kasinolar, orada yemeğe çok özen gösterilir. Eskiden Türkiye'de kumarhanelerin açık olduğu yıllarda her kumarhanenin bir açık büfesi mutlaka vardı. Bugün Kıbrıs'ta da eminim kumarhanelerde açık büfe vardır. Avrupa'da da var ama bu işin tabii ki babası Las Vegas. Diyeceksiniz ki Las Vegas'ta dev oteller var. Dev otellerin içinde dev restoranlar var. Ama şöyle, orada sadece VIP, yani söğüşlenecek, söğüşlendi, çok söğüşlenecek adamlardan para tura almazlar. Diğerlerinden de az alırlar. Neden? Adam gelsin ucuza şahane bir otelde kalsın. Ucuza yemek yesin. Las Vegas bugün herhalde dünyanın en büyük porsiyonlu yemeklerinin çok ucuza servis edildiği enteresan yerlerden bir tanesidir. Adam gelsin 10 dolar versin, tıka basa doysun. Yemeği düşünmesin, doysun, hemen kumar oynasın. O yüzden de kumarhaneler her ne kadar yemek amaçlı yerler olmasa bile yemekleriyle öne çıkmayı kendilerine bir görev arz etmişlerdir. Ne dedim? Hizmet sektörünün en üstü kasinolardır. Orada ne istersen herkes her şeyi verir. Ne vardır kumarhanelerde? Eskiden bizim zamanımızda da vardı. Aradan yıllar geçti, hala var. Açık büfeler var. Kumarhanelerin hepsinde açık büfeler vardır. Bazı kumarhaneler 90'lı yıllarda Türkiye'de açık büfelerinin zenginliği, yemek çeşitleri ve kaliteleriyle çok ön plana çıkardı ve hakikaten sektörde ya arkadaş Sivas'te bir açık büfe var, kuş sütü bile yok değil, kuş sütü de var derlerdi. Gerçekten Swiss Otel'in kumarhanesi Net Holding'in de müthiş bir açık büfesi vardı. Tabii ki Swiss'ten müşteri çalmaya çalışan diğer kumarhanelerde kendi çaplarında iyi açık büfeler sunmaya çalıştılar. Ama kumarhanelerin şöyle bir avantajı vardı. Hala var. Kumarhanelerin açılabilmesi için 5 yıldızlı bir otelin içinde olmaları zorunluydu. Avrupa'da ya da Amerika'da çok az ama otelde olmayan, tek başına bulunan, Londra'da var mesela, kumarhaneler var. Onlar yeme içme hizmetini kendileri sağlıyorlar ya da dışarıdan bir catering hizmeti alıyorlar.
Ama otelin içindeyseniz, otel de iyi bir otelse ki 5 yıldızlı otellerin hepsi iyi demek değil. Bir sürü, evet, Türkiye'de bir dünya 5 yıldızlı otel var. Bunların içinde hala ve hala gerçekten 5 yıldızlı olanların sayısı daha az. Ne yapıyorsunuz? Kumarhane olarak açık büfenizi otelden alıyorsunuz. Bu yüzden de bugün turizmciler bağırıyorlar. Kumarhaneler açılsın, kumarhaneler açılsın. Ulan kumarhane oraya kumar oynamaya adam getiriyor. Junket diyoruz buna. Aşağıda videosu var ama bir tane hikaye anlatacağım size junket'la ilgili, tekrar bahsederim. Bir de her akşam açık büfe alıyorsunuz. Parasına bakmıyorsunuz. Ne olacak lan? Mesela örnek vereyim. Ben Antalya Rönesans'ta Beldibi'nde çalışırken Rönesans Otel o yıllarda Güney'in en lüks, en iyi tatil köyü oteliydi. Hem tatil köyünden çok oteldi. Çok pahalı bir oteldi ve bütün zengin müşteriler orada kalmak isterlerdi. Ve yemekleri de şahaneydi. Biz her akşam 1500-2500 dolar arası sayıya göre otelden açık büfe alıyorduk. Her şey vardı üstünde abi. Her şey vardı. Ama şehir otelleri, işte Hilton'lar, Sheraton'lar, Swiss oteller vesaireler, onların da nefis açık büfeleri vardı. Yani kumarhane içerideki hasta kumarbazları beslemek için içeriye yemek koymak zorunda. Çünkü hasta ama herif arada acıkıyor. Yani çoğu açlığını unutur. Yemek yemeden ben bir gün iki gün kumar oynayan insanlar falan bilirim ama ulan herif zaten orada götünü verecek. Bari acıktığında iyi bir şeyler yesin deyip oraya havyar mavyar, sushi muşi, böyle deniz mahsulleri hem de babalarını falan koyarlar. Herifin umrunda değildir ama gerçekten de kumarhanelerin içinde iyi yemekler her zaman çıkar. Ve iyi yemekleri duyan beleşçiler vardır. Burada bir sürü insan yazdı bana. Dediler ki Serdar abi biz kumarhaneye gidiyoruz. Yemesi içmesi bedava. İçkimizi içiyoruz. Eskiden sigara da bedavaydı. Sigaramızı alıyoruz. Abi kumarhaneyi düdüklüyoruz. Ah, böyle olmadığını anlattım. Bir daha anlatayım. Oğlum kumarhane salak mı? Siz oraya geliyorsunuz, 3-5 yiyorsunuz. Ya da 1000 kişi geliyor. Herkes bedava yemeğe geliyor. Bunların içinde mutlaka 100 tanesi, 200 tanesi, 500 tanesi kumarbaz oluyor. Ya yani o bizim balığa taktığımız yem var ya, aha onlardan oluyor. Geliyorsun böyle bir gün iki gün yiyorsun. Lan ne güzel bak beleş yiyoruz oğlum diyorsun falan. Sonra bir gün bir yakalanıyorsun. Denizde de milyonlarca balık var. Hepsi yakalanmıyor. Bazıları yakalanıyor. İşte o balıklardan oluyorsun. Sonra bir bakmışsın sen de bir kumarbaz olmuşsun. Ne oldu lan beleş yemek? Abi götü kaptırdım. Borcum var, harcım var, kredi kartım var. Ailemden para aldım abi. Ne oldu? Vallahi beleş yemeğe gittik diyorsun. O yüzden de oradaki yemleri yememek lazım.
Balıklar da aptal hayvanlar değil. Onlar da cin gibi. Hele çupra mesela ben yakaladım böyle gelir burnuyla yeme falan dokunur. Yem midir, başka bir şey midir falan ama yine de çupralar yakalanıyor. O yüzden o yemekleri beleş diye yemeye başlayıp kumar oynayanlara isterseniz hep beraber çupra diyelim. Onlar da çupra oluyorlar. Bu açık büfeler, yemekler gerçekten sıra sıra, dizi dizi, çeşit çeşit her türlü olabiliyor. Özellikle mesela Las Vegas'ta deniz mahsulü büfeleri var. Gerçekten pahalı. Bugün Avrupa'da, Tuna Japonya'da <laughs> baba diyor hani burası Türkiye'ye göre pahalı değil diyor ama diyor deniz mahsulü yemeye gittiğimiz yerler var, onlar çok pahalı diyor. Her yerde öyle. Bugün Avrupa'da gidin ne yerseniz yiyin. Mesela istiridye yiyin, istiridye pahalıdır. Bir tanesi böyle 8-10 eurodur. Diyeceksiniz ya abi burada döner ekmek 8-10 euro. Haklısınız. Artık en pahalı biziz. Lan oğlum dünya ucuz, biz pahalıyız. Çok özel açık büfelerde deniz mahsulü ürünlerini falan filan verirler. Bazı kumarhanelerin içinde de bizim çalıştığımız yıllarda alakart restoran bölümü vardır. Herif götü kaptırmış, batmış, 50-100 bin dolarlık olmuş. Açık büfeye gidip böyle yemek yemiyor ama karnı da aç. Ya kredi bekliyor ya da birinden para alacak, onu bekliyor. Diyor ki ya bana diyor bir biftek söyleyin diyor. Kobe bifteği olsun diyor. Wagyu eti olsun. O zamanlar Wagyu daha icadı olmuş da bizim haberimiz yoktu. Ama şimdi olsa kesin abi tabii abi derler. Danayı getirirler. Wagyu danasını getirirler. Abi dana 50 bin dolar, 100 bin dolar. Bilmiyorum o kadar mıdır? Hani dandik Wagyu. Onu getirirler. Sizin önünüzde keserler. Siz orada yersiniz. Orada da para bulursunuz. Oynamaya devam edersiniz. Kumarhane yemekleri böyledir. Adamı beslemek içindir. Amaç lezzetli yemek değildir. İçerideki hastaları doyurmak ve onları yemlemek içindir. Ya yıllar önce aşağıda yine videosu var. Biz Macaristan'da Hilton kumarhanesini devraldık. O meşhur kumarhane. Sonra da elimizde kaldı. Onu da anlatmıştım. Kumarhane aldık. Kumarhane 6 ay 8 ay sonra lisansı iptal oldu. Battı gitti. Ulan orada açık büfe alacağız. Otelde Hilton. Ulan bir acayip bir fiyat söylediler. Zaten işi çok az. İçeride müşteri de yok. Ne yapacağız, ne yapacağız? Benim Macaristan'da oturduğum evin altında bir tane Çin lokantası var. Çin lokantasına gittim. Dedim ki lan siz catering yapıyor musunuz? Dediler ki catering ne? Yıl 1998. Daha Tuna doğmamış ama doğmak üzere de nehrin kenarındayız. Adını da o yüzden Tuna koydum. Bilmeyenlere söyleyeyim. Tuna'nın adı Macaristan'daki Tuna Nehri'nden gelir. Gittim heriflere dedim ki lan bak benmari diye bir şey var. Böyle alacaksın. Ya da dedim biz size alırız. Siz dedim bize kumarhaneye açık büfe getir. Çin yemeği getir. Çin yemeğini herkes çok sever. Değil mi? Ben bayılıyorum. Ucuzdur da Çin yemeği Avrupa'da. Tamam dediler abi. Tartıştılar martıştılar. Kafalarına yattı. Dedim ki size gecede 150 dolar.
Ulan var ya biz de Çinliler bizi hep düdükledi ama ben de bu sefer onları düdükleyeyim dedim. Tabii dediler ya, böyle 30-40 kişilik bir büfe getiriyorlar, 150 dolar. Para değil. Biz Türkiye'de onun yarısına veriyorduk 1000-2000 dolar. Ulan Çinlilerin pek hoşuna gitti. Her akşam bize o lokantadan benmarilerle getiriyorlardı Çin yemeğini. Ondan sonra ne yapıyorlardı biliyor musunuz? Biz onlara nakit veriyorduk her akşam 150 doları. Oğlum o Çinliler, patron, yamağı, ahçısı, oraya gelen garson çocuk falan hepsi ellerinde ne varsa kumarda kaybediyorlardı. Her gece bize 300-500 dolarda para bayılıp gidiyorlardı. Lan şahane ticaret. İşte kumarhane yemekleri böyledir. Çinlilerden yemek alın abi. Çinliler yemeği getirdi mi kumara dalarlar. Zaten bu boktan oyunların hepsini onlar icat etmiş. Gidin bakın tarihçesine vesaire vesaire. Bakalım kimler var burada. Oo, burası akmış. Kıbrıs'tan ev aldım İskele'de, aklıma hep videoların geldi. Kasinoyu adımımı dahi atmadım. Daha önce gitmiştim 5-6 kere demiş. 35. Babacığım İskele, ben orada kumarhane aşağıda Kıbrıs hikayelerim de var. İskele'de 1996 yılında gittim ben. İlk kumarhaneyi orada açtık biz. Daha doğrusu liman kasinosu vardı ama Girne'de Green Carmi, İskele'de de hala var. Cypress Garden diye bir oteli satın almış Net Holding. Onun için Dandrik'ten bir tane kumarhane yaptık. O zaman İskele'de gerçekten köy vardı. Hiçbir şey yoktu. Ama biliyorum şu anda orası inşaat. Herkese satıyorlar. Şahane Kıbrıs, gelin burası nefis falan. Evet, denizi falan güzeldir İskele'nin. Orada İskele köyünde kalmışsa eski balıkçılardan ki kalmamıştır. O kadar evi yapmışlarsa bizim İstanbullular oraya gidip balıkçı restoranları döşemişlerdir. Orada sizi düdüklerler falan filan. Aman abicim Kıbrıs'ta bir halt yok. Git denizine gir, evine git, sonra da Türkiye'ye geri dön. Orada yoksa bir kumarhaneye falan başlarsan abi durum sakata gelir. Ucuza ev aldın zannedersin. Orada sen var ya yalı fiyatı, yalı parası verirsin, yalı parası. Google'da adam yazdım, senin canlı yayın çıktı. Vay Sergey. Güzel, güzel. Teşekkür ediyorum. Bütün kumarbazlar burada sanırım demiş. Bilmiyorum. Bayağı kumarı bıraktırdığıma inanıyorum. 4-5 bin kişi, belki daha bile fazla oldu. Oğlum 25-26 Mayıs'ta ikinci kumar bağımlıları sempozyumunda konuşmacıyım. Gelin beklerim. Bakın Üsküdar Bilim Merkezi'nde galiba beni çağırdılar. Doktorlar, hocalar, profesörler. Doktor değilim ama hastam çok. Serdar abi sanal kumarhaneden 500 bin kazandım. Daha da girip merak bile etmiyorum. Bu sallıyor. Bunlar sallıyor. Kazandım işte merak etmiyorum. Bu sallıyor. Bunlardan çok gördüm. Bu götü kaptırmıştır da burada işte hani şaka komiklik olsun diye falan yazmış. Diyelim gülelim geçelim. Aç ayı oynamaz abi. O yüzden yemek veriyorlar kumarhanede. Evet, aç ayı oynamaz. İşin özü içeridekiler açlıktan ölmesin.
İçerisi biliyorsunuz, bir giriyorsunuz kumarhanelere. Fışır fışır böyle ışıklar, yerde renkli halılar, garsonlar, kızlar, erkekler, takım elbiseli, smokinli insanlar size kendinizi dünyanın en önemli insanı hissettiriyorlar. Neden? Sizi sikecekler oğlum. O yüzden. Başka bir sebep yok. Tamamen duygusal. Sizi bir güzel öpecekler, paranızı alacaklar. Ama kapıda diyorlar ki Serdar abi hoş geldin. Kralsın. Abi aç mısın? Pronu getireyim mi? Single malt bir viski hemen Serdar Bey hep onu single malt'la besleriz. Eskiden de o eskiden single malt içerdik. Ey gidi günlere. Ey Ajda Pekkan. Evet, açığı oynamaz. Beton Başkan selamlar bir şey. Eniştemin kardeşi sürekli Kıbrıs'a kaçıyor. Blacklist'ine kaydetmek mümkün mü? Dünyaları yedi. Mümkün olduğunu düşünüyorum. Kıbrıs'a yazsınlar. Oradaki kumarhanelere ya da devlete başvursunlar. Kıbrıs'a birden fazla gidiyorsa bir insan, hele hele birkaç haftada bir falan gidiyorsa abi yani gözünüzü seveyim. Kumardan başka bir sebebi yoktur. Orada gidip düdükleniyordur. Paraları yiyecektir vesaire vesaire. Hemen şikayet edin abi. <clears throat> Casino yemekleri oyuncuyu besler mi? Sadece daha fazla kaydetmesi için enerji verir mi? Güzel soru bak. İçinde bilim var, enerji var. Gıdadan gelen enerji. Elbette. Şimdi kumarhane ne ister? İçeriye giren insanlar sonsuza kadar oyun oynasın ister. Kimse uyusun istemez. O yüzden şimdi oksijen bizim zamanımızda verilmiyordu ama şimdi veriyorlardır oksijen. Las Vegas'ta veriyorlar. Oksijeni basıyorlar. Oksijen gelsin de senin vücudun kendini böyle temizlesin. Sen ayakta kal, uykun gelmesin, kumar oynamaya devam et. Kumarhane tek bir şey ister. Sizin kumar oynamanızı ister sürekli. O yüzden de işte yine daha önce anlatmıştım. Yani bizim kumarbazları koysan, altına lazımlık koysan makinenin, masanın yanında sıçar. O yüzden de bir tuvalete gider gelir, acıkır. Acıkınca da bir şeyler yemesi lazım. Açık büfeler var. Bakın size kasino tostu diye bir konsepti anlatayım. Oğlum bak, kasinolara hayvan gibi açık büfeler koyduk biz yıllarca. En baba yemekler yani mantar fleminyonlar, şunlar, ıstakozlar, karidesler, acayip böcekler, bücükler koyduk. Ulan herifler oyun masasını, makinasını bırakmamak için tost söylerler değil mi? Lan kasinoda en çok yenen yemek kasino tostudur. Neden? Onu masanın yanında, makinenin yanında yiyebiliyorsun. Oraya bir tahtadan küçük masa koyarlar, bir sehpa koyarlar. Sen bir yandan tostu böyle ısırırsın, ondan sonra kumar oynarlar. Oğlum kasino tostu gibi bir konsept yaratmıştır bu meslek. Ya adamlar orada açık büfe var 50 metre ötede, 20 metre ötede. Yani kuş sütü var. Kuşu sikmişler, sütü çıkmış, ondan kokteyl yapmış. Oraya gitmiyor, burada tost yiyor. Bu tostun çok anısı vardır. Hakikaten kasino tostu Kumarhanelerin en çok verilen yemeğidir. En çok onu yerler. Neden? Kumarı bırakmamak için. Ya arkadaş, ya işte bak, kumar hastalığı insanı ne hale götürüyor. Şuradan götünü kaldırıp şuraya 20 metre gidip adam gibi bir şeyler yemiyorsun. Burada böyle tost yiyorsun. Tadını bile hatırlamazsın. Yani içine salam, sucuk, kaşar hiçbir şey koyma. Ver ekmeği böyle yer. Umurunda olmaz çünkü hastadır. Yemekleri Serdar abi jandarma olarak seni gıpta. Gerçi insanları doğru yola saptı. Teşekkür ederim. Yasin Hayta. Sağ ol kardeşim. Bak ben burada size anılarımı anlatıyorum ama aslında anılar döndü dolaştı. Siz gençlerin kumardan uzak durmasına çalışıyorum. Pek çok insanı da bıraktırdığımı biliyorum. Ama pek çok insanı da bıraktıramadım. Zaten herkesi bıraktırma gibi bir şansım maalesef yok. Ama ne olur ve ne olur siz siz olun. Kumar illetine bulaşmayın. Her türlü sikilirsiniz. Bu kadar. Serdar abi, Yusuf Tağlı inşallah öyledir. Orada bir muhabbet geçmiş, kaçırdım. Ölürüm sana Serdar amca demiş Uğurcan. Sağ ol canım. Hiç oynamadım. Abi Selim kanka sakın bulaşma, çok kötü vesaire vesaire. Peki diyeceksiniz ki kumarhane yemeklerinden bahsediyorsun Serdar abiciğim. Çok güzel. Personel ne yer? Ya yani kumarhanelerde çalışanlar ne yer? Oğlum kumarhanelerde çalışanlar her boku yer. Her boku yer. Kumarhanelerde ilk ben başladığımda İngilizlerle başladım ve onlardan öğrendiğim şeyi de meslek hayatımda 10 sene boyunca devam ettirdim. Biz Ankara Sheraton'da kumarhanede çalışmaya başladık. Staff room dediğimiz personelin break dediğimiz breaklerde, yani o aralarda girip işte çay, kahve, sigara içtiği bir tane oda var. O odanın içine İngilizler iki tane kocaman buzdolabı koymuşlar. Buzdolabının içinde her şey var. Yani işte en kaliteli peynir, salam, sucuk, atıştırmalıklar, şeker meker her numara var. Yemek var mı? Var. Zaten bir, isteyenler otelde personel yemeği yiyorlar. İki, gecenin bir yarısı saat 2'den 3'ten sonra açık büfedeki olan yemekler aynen staff room'a geliyor. Yani müşteri ne yerse personel de aynısını yiyor. Neden biliyor musunuz? Bir, personel aç olmayacak. Gözü dışarıdaki yemeklerde olmayacak. Ve ben bunu çalıştığım yıllarda 10 sene boyunca hepsinde uyguladım müdür olarak. Dedim ki lan açık büfede ne varsa alın staff room'a getirin, personelin de gözü kalmasın. Müşteri ne yiyorsa aynısını onlar da yesin. Ne dediler biliyor musun bir gün bana yine Antalya'da. Ya dediler Serdar Bey, bu açık büfenin yemekleri kuru kuru, biz bundan çok sıkıldık. Kuru fasulye pilav istiyoruz. Oğlum yemekhanemiz var orada. Adam yemekhanede yemek çıktığını bilmiyor. Otelin yemekhanesi var. Personel yemeği çıkıyor her gün. 3 çeşit, 5 çeşit. Onların da yemekleri şahane. Adam oradan habersiz. Zannediyor ki sadece ve sadece açık büfedeki havyar yiyecek. Ay, ay, hep havyar yiyoruz falan diye böyle Sitemler de ettiler. İnsanoğlu oğlum asla ve asla mutlu edemezsin. Neyse o. Evet. Kasino yemekleri böyle. Kasinoda insanı yemlerler, beslerler. Oradaki amaç sizin lezzet almanız, aslında lezzetli şeylerdir, en iyi kaliteli şeylerdir ama sizin umurunuzda mıdır? Değildir. Siz orada hastalıklı bir kişilikli olarak kumar oynayacaksınız. Acıktığınızda da bir şeyler yiyeceksiniz. Siz siz olun, çupra olmayın. Çupra ne diyenler baştaki laflara dönsünler. Şimdi şuradan bir like atın bakayım hep beraber. Ondan sonra kanala abone olmayanlar abone olsunlar. Daha çok kitlelere ulaşalım falan demiyorum. Serdar abinizin sayfasının sayısı artsın. Taş mı yiyeceğiz oğlum? Bakarsınız yarın öbür gün emekli olduğumda buradan gelen parayla geçiririm. Ha? Değil mi? O yüzden siz siz olun. Bir sakal atın bakalım, bir like atın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Siz yem yemeyin. Gidin evinizde yemek yiyin. Arkadaşlarınızla dışarılarda yemek yiyin. Yurt dışına gidin. Yurt dışı yemeklerinin tadına bakın. Kumarda kaybedeceğiniz paranın çok daha azıyla dünyayı gezin. Hepinizi çok seviyorum. İyi akşamlar.